Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Almanya Savunma Bakanı'ndan itiraf. Ordumuz ülkeyi savunacak güçte değil. Almanya Savunma Bakanı Boris Pistorius, Sosyal Demokrat Parti'nin meclis grubu toplantısında konuştu. Bakan, Alman ordusunun vahşi bir savaşa karşı ülkeyi savunabilecek güçte olmadığını ifade etti. Pistorius, Almanya'yı veya müttefiklerini Rusya ordusu gibi bir saldırgana karşı savunma gücüne sahip bir silahlı kuvvetimiz yok, dedi. Almanya'nın gayri safi milli hasılasının yüzde ikisinin savunmaya ayrılması hedefine halen ulaşılmadığını belirten bakan, geçmişte Almanya olarak NATO'daki yükümlülüklerimizi yerine getirmedik. Bundan sonra ülke olarak gerekli katkıları vermeliyiz diye konuştu. Bakan Pistorius, işgalden ve vahşetten çekinmeyen otokratlara karşı zamanında caydırıcılık göstermezseniz teslim olmak zorunda kalırsınız. Polonya'da veya başka bir yerde yaşayan insanların güvenliğinden sorumluysanız sözleşmelerden doğan yükümlülükleri de yerine getirmelisiniz. Almanya olarak caydırıcılığın mümkün olan en kısa sürede yeniden işlenmesini sağlamalıyız. Budweiser'in acilen silahlara, büyük teçhizata, cephaneye ve ayrıca askerlere ihtiyacı var, dedi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.